Gelen gideni karşılamıyor ve kuraklık tehlikesi kesinlikle geçmiş değil. Göllerin yarısı kurumuş, kalanların hacmini büyük oranda kaybetmiş. Yaklaşık 20-30 metrede çıkan yeraltı sularımız bugün 150-160 metrelerde.
Barajlardaki su seviyesi düştü. Verimli topraklar yerini çorağa bıraktı. Kuraklık riskini insanoğlunun yüzüne tokat gibi vuruyor.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi Antalya'da da yazdan kalma günler yaşanıyor. Ocak ayını bitirmek üzere olduğumuz bu günlerde henüz istenilen yağışlar Antalya'ya düşmedi. Hal böyle olunca da son 100 yılın rakamlarına baktık ve Antalya Havzası'ndaki yağışlarda %20 oranında bir düşüş söz konusu. Eğer tedbir alınmazsa da bu bölgeyi ciddi anlamda kuraklık bekliyor.
Önümüzdeki dönemde de yaklaşık %30'a varan yağışlarda düşme olacak. Yeraltı suyu kaynaklarımız hacimlerimiz yaklaşık %60-70 durumunda kaybetmiş durumunda. Önümüzdeki dönemde ciddi problemler taşıyor.
Devlet Su İşleri verilerine göre 10 Ocak 2023 itibariyle Antalya'nın 5 barajından 4'ünün doluluk oranı %50'nin altına düştü. Karacaören 2'nin doluluk oranı %75.6, Oymapınar'ın %19.7, Manavgat'ın %42.3, Karacaören 1'in %21.8, Sorgun'un %44.2 olduğu belirlendi.
Antalya, Türkiye'nin en fazla yağış alan 3. bölgesinden bir tanesi ve Türkiye ortalamasının yaklaşık %60'ından daha fazla yağış alıyor. Antalya'nın problemi aslında susuzluk değil, suyu yönetme problemidir.
Jeoloji Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Bayram Ali Çeltik, doğru projelerle suyun üst havzalarda depolanması gerektiğini söyledi. Aksi durumda kuraklığın yaşanabileceğine dikkat çekti.
Gerek yeraltı barajlarıyla, gerekse doğru projeli göletler ve barajlarla birlikte bu suyu üst havzalarda depolamamız gerekiyor. Eğer doğru çalışma, doğru planlama ile biz bunları yapabilirsek önümüzdeki dönemde suyla alakalı ciddi problemlerimiz olmayabilir.
Türkiye'de en fazla su tarım alanlarında kullanılıyor. Uzmanlara göre de tasarruf yapılacaksa evlerden ya da iş yerlerinden değil, tarım alanlarından başlamak gerekiyor.
1 kilogram pamuk elde edebilmek için 10 mililitre su kullanacaksınız ve bunun karşılığında sadece 9 TL'lik bir ürün elde edebiliyorsunuz. Bunun yerine suyu daha az tüketen ve katma değeri çok daha yüksek ürünlerle yer değiştirirseniz, insanlara bunu anlatırsanız hem tarımdan çok daha katma değer elde edebiliriz, hem de suyumuzu çok daha iyi kullanabileceğimizi düşünüyorum.
Öte yandan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yazısıyla son dönemde yaşanan aşırı kuraklık nedeniyle ülke genelindeki 90 bin camide yağmur duası yapıldı.
Kuraklık ve susuzluktan muhafaza eyle.